Portekiz Teknik Direktörü Jorge Jesus, Benfica'ya karşı Spor Tahkim Mahkemesi'ne, T A D, dava açtı. Dava T A D web sitesinde yayınlanmış olup, dokuz Çarşamba günü, davacı Jorge Jesus ve davalı Benfica olmak üzere, davanın konusu sözleşme ihlalidir. El Nasr'ın yeni teknik direktörü olacak Jorge Jesus, Aralık iki bin yirmi bir'de, yani iki bin yirmi bir bölü yirmi iki sezonu içerisinde Benfica ile sözleşmesini feshetme konusunda anlaşmaya vardı. Bu anlaşma, Jesus'un iki bin on ila iki bin on beş yılları arasında altı sezonluk bir dönemin ardından iki bin yirmi bölü yirmi bir sezonunda geri döndüğü Benfica'daki ikinci teknik direktörlük döneminin sonu oldu. Benfica açıklamıştı. Benfica, bu vesileyle Menkul Kıymetler Piyasası Komisyonu'na yaptığı açıklamada, mevcut istihdam ilişkisi sona erene veya Jorge Jesus ve teknik ekibi yeni bir mesleki taahhüt altına girene kadar tüm sözleşmesel yükümlülüklere uyacağız ifadesini kullandı. yetmiş yaşındaki Jesus'un iki bin yirmi üç'e kadar, yani ayrıldığından yaklaşık bir buçuk sezon daha fazla, sözleşmesi vardı ve Benfica'dan ayrıldıktan sonraki sezon, yani iki bin yirmi iki ila yirmi üç sezonunda Fenerbahçe'ye transfer oldu.